Evet sevgili Dinçer Güner bizlerle beraber, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl, İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? İyiyim ben de, şahaneyim. Yepyeni bir aya girdik.
Hem ay tutulmasının etkilerini konuşacağız. Bütün önümüzdeki Eylül ayı boyunca burçları neler bekliyor konuşacağız. Ama ondan önce bir sokak röportajımız var. Bir sokak röportajına gideyim çünkü sizlere sorduk. Eşinizin burcu ne? Sevdiğiniz, sevmediğiniz yönleri ne diye bir izleyelim, üzerine de konuşacağız. Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Eşinizin burcu nedir acaba?
Koç.
Koç burcu. Peki eşinizin sevdiğiniz ve sevmediğiniz 3 özelliği şu tahtaya yazın desem yazar mısınız?
Yazarım tabii ki.
Bulamadınız.
Bulamadım. Yok.
Yani 3 tane kötü özellik gelmiyor.
Bulamadım, bulamadım. Gerçekten çok iyi niyetli, çok sevecen bir insan.
Allah bozmasın diyelim o zaman.
Gerçekten. Amin, amin. Annesine ben her zaman teşekkürlerimi iletmişimdir.
Eşinizin burcu nedir acaba?
Akrep.
Şimdi sevdiğiniz 3 özelliği dürüst, temiz, planlı demişiz.
Evet.
Planlı bir eşiniz var yani.
Çok planlı.
Sevmediğin 3 özelliğine sinirli, çok titiz, kıskanç, takıntılı, agresif. 5 oldu.
Gördüğün gibi sığmadı.
Ah.
Arkasını döndürebiliriz dermişim.
Ama her haliyle seviyorum diyorsunuz eşimi.
Aynen öyle. Sevilmese 24 yıl gitmezdi.
Eşinizin burcu nedir?
Oğlak.
Sevdiğiniz 3 özelliğe merhametli, saygılı, çocuklara iyi bakıyor demişsiniz.
Evet.
Sevmediğiniz 3 özelliği sinirli, taviz vermez, cimri demişsiniz.
Evet.
Cimri midir eşiniz?
Biraz tutumludur, evet.
Hangi konularda tutumlu?
Para konusunda.
Peki taviz vermez demişsiniz. Hangi konularda taviz vermez? Kavga sonrası vesaire nazlanma durumu.
Ben barışırım devamlı. O küser, ben barışırım.
Eşinizin burcu nedir acaba?
Oğlak.
Şimdi sevdiğiniz 3 özelliğine yardımsever, üretici, anaç demiş.
Evet.
Sevmediğiniz 3 özelliğe ise çok gizemli, fazla zeki değil ve saf yazmışsınız.
Evet.
Fazla zeki değil derken?
Yani insanların sözlerine çabuk inanıyor. Başkaları tarafından kullanılabiliyor biraz.
Öyle mi? Biraz saf yani eş.
Evet, o anlamda.
Bir de çok gizemli demişsiniz yani o kadarlık yıllık evlisiniz, nasıl gizemli?
Gizemli yani. Yaptığı planların uzun vadede çok büyük zararlarını gördük. Bedellerini çok ağır ödüyoruz.
Eşinizin burcu nedir acaba?
Boğa burcu.
Sevdiğiniz 3 özelliğe evcimen, yemek seçmemesi ve para hesabı yapmaması demişsiniz. Gönlü çok zengin galiba.
Kesinlikle öyledir.
Ay ne güzel. Peki sevmediğiniz 3 özelliğe ise dışarı çıkarken acele ettirmesi, trafikte çabuk sinirlenmesi, yeme içmeyi fazla kaçırınca uyuyakalması demişsiniz.
Maalesef.
Nasıl cevaplar? Çok güzel.
Bomba.
Vallahi çok güzel.
Gerçekten keyifli ve güzel görünüyor.
Evet.
Hele bir tanesi biraz şeydi, komik de, eşin yıllardır evli ama gizemli.
Evet mesela.
Hani tanıyamamış hala.
Az zeki dedi. Halbuki o şey değil mi? Daha böyle saf, hani iyi niyetlidir demek istedi.
Evet, onu söylemeye çalışmış belli ki.
Az zeki diyemezsin.
Aynen.
Peki mutfağımızda Hamiyet Malkoç var. Tavuklu mercimek salatası ve koşarak kaçacağımız Özbek mantısı yapacak. <laughs> Neden Özbek mantısı yapıyorsunuz bugün?
Özbek mantısı buharda piştiği için aslında daha az zararsız. Hem hamuru ince, içindeki eti göreceksiniz. Çok fazla olduğundan dolayı protein ağırlıklı olacak.
Bak Dinçer nasıl gülüyor.
Biraz daha masum bir mantı diyelim.
Çok sevdiğim için tabii ki böyle söyledim. Bir diğeri de yine tavuklu mercimek salatamız.
Mercimekli tavuklu, yine protein açısından zengin bir salata, doyurucu bir salata.
Zengin bir. Harika. Az sonra birlikte olacağız. 18 Eylül'de 25 derece Balık burcunda Neptünyen ay tutulması gerçekleşecek. Nedir Neptünyen?
Evet.
Neden Neptünyen dedik?
Şimdi biz yepyeni bir aya girdik. Eylül ayı. İşte Eylül ve Ekim'in 15'ine kadarki süreç tutulmalar süreci. Balık burcunda bir Neptün etkili bir ay tutulması var. Hemen Ekim'in ikisinde de Terazi burcunda bir güneş tutulması olacak.
Nasıl etkileneceğiz biz bu silsileden?
Şöyle çok önemli. Zaten bu tutulmanın etkileri şu an başladı. Ay sonuna kadar etkili olacak. Şimdi Neptün nedir? Neptün'ün olmuş olduğu yerde her zaman çok büyük bir belirsizlik vardır. Aldanma vardır, kafa karışıklığı vardır, yönünü bulamamak vardır, kandırılma vardır, dolandırılma vardır.
Ay neler diyoruz.
Ne yapacağımızı bilemediğimiz, şimdi Neptün hatta şöyle anlatayım. Aracın başındasın, her taraf sis ve önünü göremiyorsun. Sadece minnacık sis lambalarıyla böyle önünü görüp böyle arabayı kullanmaya çalışıyorsun. Aslında bu ay, evet hepimiz için geçerli bu.
Ay hepimiz için geçerli mi bu ya?
O yüzden bu ay bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Allah Allah.
Her böyle aldığımız proje, teklif, ondan sonra bir ilişki, yeni bile tanıştık diyelim. Böyle acayip size bir şey çiziyor, profil çiziyor ama öyle olmayabilir. Hatta bir çok hızlı küçük bir hikaye anlatmak istiyorum bununla ilgili.
Hemen. Tabii.
Bu böyle benim bir arkadaşımın başına gelen bir hikaye. Tam böyle bir Neptünyen bir hikaye bu. Bir adamla tanışıyor. Adam böyle canti, çok tatlı. İşte alıyor böyle bir güzel, böyle çok böyle son moda bir arabayla böyle her tarafa gezdiriyor, ediyor, hesabı ödüyor, bilmem ne yapıyor falan ama her şey çok güzel gidiyor. Çat, ondan sonra birden sıra kadem basıyor. Yok oluyor adam. Bu benim arkadaş bunun böyle daha öncesi onun iş yerine götürdüğünü bildiği için diyor ki ne oluyor böyle? Gidiyor iş yerine basıyor. Ve öğreniyor ki, <laughs> ya basıyor derken hani gidiyor aslında, hani ne oluyor hesap merak etti.
Tamam gidiyor yani. Evet ne oluyor yani diye hesap sormaya gidiyor.
Başına bir şey mi geldi acaba diye merak ediyor aslında.
Evet, evet bu da olabilir.
Abi bakıyor ki o adam aslında hiç öyle kendini gösterdiği gibi o son model araba bilmem ne car hiç öyle bir adam değil. Adam aslında bir makam şoförüymüş.
Gibi. İşte Neptün tam da böyle bir şey. Bak böyle insanın ağzını böyle açık bırakıyor işte Neptün.
Ve kapatamazsınız benim gibi.
<laughs> O yüzden bizim Eylül ayı boyunca bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ah. Tamam. Peki.
Bize bir iş teklifi gelirse o iş teklifinin bize sunulan teklifler gerçekten doğru mu değil mi?
Hı.
Biriyle tanıştın, çok romantik ama öyle görünmeyebilir. Bir yatırım tavsiyesi geldi. Ya bir araştırın, bir kağıt, bir bilmem ne bir şey oldu, araştırın. Bir işe başlamak istiyorsun, bir proje var kafanda, çok heyecanlısın, uçuyorsun böyle, acayip böyle şeysin. Bir bak bakalım gerçekçi mi? O yüzden bu aralar aldanmaya, kandırılmaya, gerçek olmayan şeylerle yol almaya çok müsaitiz. Ayrıca Neptün skandallarla çok ilişkilidir. O yüzden Eylül ayı böyle gümbür gümbür Ekim 15'e kadar skandallarla dolu geçecek aslında.
Ay Eylül'e de iyi ki bir güzel gel dedik ha. Yani değil mi? Bir şöyle bir güzel gel, böyle bir sonbahar havası, bir tatlı bir sıcaklık dedik. Yer yerinden oynuyor senin anlattığına göre.
Biraz öyle yani tutulmalar sonuçta bunlar.
Hı. Bir de ama yine de ben ısrarla burç burç değişebilir diye düşündüğüm için tek tek burçlarımızı anlatmaya başlayabiliriz.
Tabii su grubu burçları birazcık daha faydalı olacak değil mi? Ben başlayayım böyle.
Hadi bakalım.
Koç'la başlayalım.
Koçla bomba gibi başlayalım.
Şimdi Koç ve yükselen Koç burçları bu ay özellikle Eylül ayında bu tutulmayla birlikte biraz daha kendi kabuğunuza çekilmek isteyebilirsiniz.
Buyurun.
Yakın çevrenizden ondan sonra destek istemek durumunda kalabilirsiniz. Hayatınızda bir parça böyle kontrolünüzün dışında özellikle gelişmeler olabilir. Özellikle bu ay sevgili Koç ve yükselen Koçlar finansal anlamda, özellikle maddi anlamda risk almak için hiç uygun bir zaman değil sevgili arkadaşlar. Daha böyle kendi içinize döneceksiniz. Belki psikolojik anlamda destek alabilirsiniz. Sizi böyle bir yoran ya da bir probleminiz vardır açıkçası. O yüzden de belki de bu ay destek almak, yardım almak, bir şifa arayışı içerisine girmek açısından oldukça güzel bir ay olabilir iyi tarafıyla. Bir de şu olabilir sevgili Koç ve yükselen Koçlar, bir ihtimal yurt dışı ile ilgili güzel fırsatlar gelebilir ama yine de bir ardı arkasını falan iyice bir kontrol edin. Gerçekçi olmayan fikirlerden uzak durmalısınız sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. Sıra geldi Boğa ve yükselen Boğalara. Şimdi bu tutulmayla birlikte özellikle arkadaşlıklar ve sosyal çevreniz hayatınıza birazcık daha ön planda olacak. Eylül ayı birazcık arkadaşlıklar ve dostluklarla ilgili bir sınav zamanı olacak sizin için. Bazılarınız arkadaşlarınızla böyle yeni projelere özellikle başlamak isteyebilirsiniz. Fakat bu projeler gerçekçi mi? Bu proje için ayırdığınız bütçe ya da işte ihtiyaç olan zaman, para, güç, enerji ve elde edeceğiniz sonuç arasında mantıklı bir bağlantı var mı yok mu? Bunu iyi analiz etmelisiniz sevgili boğa ve yükselen boğa burçları. Bunun yanı sıra özellikle iş hayatından elde ettiğiniz gelirler birazcık artabilir. Arkadaşlarınıza manevi anlamda özellikle sevgili boğa ve yükselen boğa burçları manevi anlamda destek olmanız gerekebilir özellikle. Bunun yanı sıra yine bu tutulmayla birlikte sevdiğiniz insanlara daha fazla destek, Daha fazla böyle onları kapsamanız gerekebilir. Belli ki düğün, dernek, ondan sonra işte parti, o bu daha fazla böyle sosyalleşeceğiniz bir ay olacak Eylül ayı. Ama özellikle para anlamında sosyalleşeceğim diye kesenin ağzını çok fazla açmamak gerekiyor. Biraz daha böyle hayır işlerine belki odaklanabilirsiniz. İşte toplumsal konularla ilgili iyi adımlar atmak isteyebilirsiniz. İşte bir sivil toplum kuruluşu olur, bir dernek olur. Belki buralarda topluma fayda sağlayacak adımlar atmak isteyebilirsiniz ama yalancı arkadaşlıklara, yalancı dostlara da bu Eylül ayında lütfen çok dikkat edin sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sıra geldi İkizlere ve yükselen ikizler burçlarına. Şimdi bu tutulma öncelikli olarak odak noktanızı kariyere doğru çevirecek belli ki sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Kariyerinizle ilgili konularda belki yeni bir yol keşfetmek isteyebilirsiniz. Yeni bir iş kurmak isteyebilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili beklentileriniz çok yüksek olabilir. İşinizle ilgili konularda, kariyerinizle ilgili konularda çok yaratıcı olabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Fakat özellikle tam da bu aralar, böyle Eylül ayında kariyerinizle ilgili bir yön değişikliği içerisinde olmayı düşünüyorsanız aman lütfen çok dikkat edin. Yanılgılar, kandırılmalar, yanlış yöne gitmeler, önünüzü göremeyeceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bir şeyleri gözünüzde çok büyütüyor olabilirsiniz. Bir işi ya da bir patronu ya da bir yan avantajı belki de işinizle ilgili gözünüzde gereksiz yere çok fazla büyütüyor olabilirsiniz. Yapmamakta fayda var. Lütfen gerçeklerden kopmayın sevgili arkadaşlar. İş kurmayı düşünüyorsanız neden olmasın ama hedeflerinizle gerçekliğiniz arasında doğru bir bağlantı kurmalısınız. İşinizle ilgili konularda çok yaratıcı olacaksınız. Her anlamda patronlarınızdan güzel destekler de göreceksiniz sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları. Ve sıra geldi yengeçlere, yengeçler ve yükselen yengeçler.
Yengeç burcuna.
Şimdi bu tutulmayla birlikte artık birazcık daha böyle kendinizi spiritüel ve birazcık daha böyle kişisel gelişim yolculuğu içerisinde olacaksınız. Farkındalıklarınız artabilir özellikle bu tutulmayla birlikte. Biraz böyle inanç, din, ondan sonra bu konular birazcık daha hayatınızda görünür olmaya başlar. Belki işte inandığınız, bağlı bulunduğunuz din ile ilgili getirmiş olduğu bir takım yükümlülükleri daha fazla yapma sorumluluğu hissedebilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Yurt dışı ile ilgili seyahatleriniz oldukça artabilir bu süreçte. Yalnız tabii ki şöyle bir durum var. Biraz işte sınava girecekseniz dikkat edin. Hukuki anlamda adımlar atmayı düşünüyorsanız birazcık daha dikkatli adım atmanızda fayda var. Deniz kenarı gibi ruhunuza iyi gelecek, sizi ferahlatacak bir yerlere böyle bir takım iş seyahatleri çıkabilir. Ondan sonra Sınavlara gireceksiniz dediğim gibi mesela cevap anahtarlarında ya da cevabınızı şey yaparken kaydırma maydırma yapmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ve sıra geldi sevgili arkadaşlar aslan ve yükselen aslan burçlarına. Şimdi bu tutulmayla birlikte sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar her şeyden önce birazcık da ay çok yaşa.
<coughs> Ay. Ay sabahtan beri bir alerjim var, özür diliyorum herkesten.
O çok normal çünkü mevsim geçişi zamandayız. Benim de böyle bağışıklık sistemine basılmış durumda bu noktada.
70 kere hapşırdım. Yok, özür dilerim, buyurun.
Estağfurullah. Şimdi aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi bu balık burcundaki tutulmayla birlikte biraz böyle hayatınızda gizli kalmış ama bir türlü fark edemediğiniz, sizden saklanan gerçekler ortaya çıkabilir. Ama bu gerçekler ne kadar gerçek acaba? Birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Kandırılmayın. Özellikle duygusal meselelerde, özel hayatınızda, partner ilişkilerinde ele alacağınız konuları doğru bir yerden, sağlıklı bir yerden ele almanız gerekiyor. Özellikle maddi konulardan yana birazcık daha dikkatli adımlar atmakta fayda var sevgili aslan ve yükselen aslan burçları. Diyelim ki bir kredi çekmeyi düşünüyorsunuz. Bir yatırım planınız var diyelim ama yani o kredi, o faizle sizin yatırım planınız arasında doğru bir ilişki var mı acaba? Birazcık dikkatli düşünmek gerekiyor. Özellikle rüyalar, sezgiler, böyle çok güçlü mesajlar içerebilir bu dönemde. Çok etkisi altında kalabilirsiniz. Dediğim gibi paranızı dikkatli kullanın. Gerçekçi olmayan projelerden lütfen çok uzak durun. Bir de zehirlenmelere dikkat edin. Bu dönem belki de bu ay biraz paranızı sağlıkla ilgili konulara belki harcayabilirsiniz sevgili aslan ve yükselen aslan burçları. Miras gibi ortaklaşa böyle gelirler, miras, işte burs, prim vesaire bu konularla bir haşır neşir olmanız gerekebilir. Banka işleri, hesap kitap gerektiren para işlerinde işte ödeme yaptım, paramı hesapladım, ya işte vergimi yatırdım vesaire, dikkatli olun. Yanlış hesaplar yapılabilir. İşte bu yanlış hesabı muhasebeciniz yapabilir ya da işte bankada işlem yaptığınız insan olabilir ya da bir yerde alışveriş yaptığınız, kredi kartınızı kullandınız. Aman gözünüzü seveyim, lütfen güvenmediğiniz hiçbir yerden alışveriş yapmayın sevgili aslan ve yükselen aslan burçları. Ve sıra geldi Başak ve yükselen başaklara. Şimdi Başak ve yükselen başaklar, bu balık burcundaki tutulmayla birlikte sizin odak noktanız aslında birazcık daha fazla ilişkiler, ortaklıklar, işbirlikleri ve anlaşmalar olacağını gösteriyor. İlişkilerinizde çok daha fazla hassas olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Partnerinizin manevi anlamdaki ihtiyaçlarına ve isteklerine daha fazla kulak kabartabilirsiniz. Fakat eğer ki hayatınızda kimse yoksa, müzmin bir bekarsanız eğer, Ve biriyle tanışma arefesindeyseniz, bu aralar tanışmış olabilirsiniz veya bu ay tanışabilirsiniz. Aman gözünüzü seveyim, lütfen dikkat edin, yaş tahtaya basmayın. Karşınızdaki insan olağandan çok daha iyi görünüyorsa, olağandan çok daha duygusal görünüyorsa, daha böyle abartılayan, olağanın dışında biraz görünüyorsa eğer, dikkat edin, orada bir yamuk bir durum olabilir. Uzun vadede üzülebilirsiniz, kandırılabilirsiniz. O yüzden hemen biriyle tanıştığınız vakit ipleri teslim etmemekte fayda var. Bu duygular, romantik duygular gelip geçici de olabilir, bilginiz olsun. Aynı şekilde bu söylediğim her şeyi alın, yeni ortaklıklar üzerinde de düşünün. Yani sıfırdan diyelim ki bir ortaklık teklifi geldi, bir işbirliği teklifi geldi. Özellikle imza mimza falan gerekiyorsa ekstradan dikkatli olmanızda fayda var. Ayağınızı yaş tahtaya basmayın, eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın sevgili Başak ve yükselen Başaklar.
Daha ne desin adam, daha ne desin ya?
Ne?
Daha ne desin diyorum.
Vallahi uyarıyorum ben.
Bayağı uyarıyorsun.
Vallahi ben söylüyorum, bu ay birazcık böyle katakulliye gelme ihtimalimiz o kadar yüksek ki.
Hepimiz için birazcık geçerli, daha dikkatli olacağız uyarıların sayesinde ve terazilerdeyiz.
Ve sıra geldi terazilere.
Buyurun.
Teraziler ve yükselen terazi burçları. Şimdi bu tutulmayla birlikte bazı böyle hayatınızla ilgili gizli bilgiler, haberler ortaya çıkabilir. İş ve çalışma koşullarınızda önemli değişiklikler yaşanabilir sevgili terazi ve yükselen teraziler. Hatta bu değişikliklerle birlikte size fayda da sağlayabilir. Fakat şurada ufak bir pencere açacağım. Özellikle sağlıkla ilişkili konularda birazcık daha dikkatli olmalısınız. Çünkü Neptün'ün olmuş olduğu alanda belirsizlikler ve zehirlenmeler olabilir. O yüzden tam da bu ay dışarıda yiyip içerken ya da dışarıdan gittin alışveriş yaptın eve getirdin. Her şeyi şöyle bir güzelce yıka, mikrop, o bu vesaire olmasın. Zehirlenmeler artabilir. Buzdolabından bir şey aldın, son kullanım tarihine bak. Bir ilaç kullanacaksın, son kullanım tarihine bak. Bilmediğin, etmediğin ilaçları sakın kullanma, doktoruna danışmadan etmeden. Bir de diyelim ki bir rahatsızlığın var, doktora gittin ama bir belirsiz bir durum var. İkinci ya da üçüncü bir görüş almakta hiçbir sakınca yok sevgili terazi ve yükselen teraziler. Ama ayrıca spora mupora başlamak, diyete başlamak, böyle filinta gibi ip gibi ince olmak istiyorsan da bu tutulmayı kullanabilirsin. Sıra geldi akreplere ve yükselen akreplere. Tutulma aşkı sembolize eden alanda gerçekleşiyor. Evet, aslında böyle aşk açısından böyle çok böyle güzel ve tatlı etkileri barındırıyor aslına bakarsanız bu tutulma. Yine böyle çocuk sahibi olmak istiyorsanız böyle hamilelikle ilişkili konular tam da bu dönemde gündeminizdeyse bu konularda güzel gelişmeler özellikle yaşayabilirsiniz.
Bir yudum suyumdan alayım.
Bir su alayım. Evet, şimdi özellikle ilişkilerde güç savaşlarına dikkat etmenizde fayda var sevgili akrep ve yükselen akrepleri. Bir de borsa, morsa falan filan yatırım matırım düşünüyorsanız özellikle tek bir kişinin aklıyla ya da uzmanı değil, mesela diyelim ki biri borsa uzmanı değil, yatırım uzmanı değil ama size böyle gel gel şuraya yatırım yapalım diyor. Aman uzak durun, sakın yapmayın sevgili akrep ve yükselen akrep burçları. Bunun yanı sıra özellikle birazcık daha hayatın keyifli yönlerine odaklanın. Hobilerinize odaklanın mesela bu süreç içerisinde bunlar sizlere iyi gelecektir bence. Ve sıra geldi yaylara.
Haydi bakalım yaylardayız.
Yay ve yükselen yay burçları, yuva, aile, yerleşim, yer değiştirme, taşınma, tadilat, gayrimenkul alım satım gibi konular bu tutulmayla birlikte hayatınızda ön planda olacaktır arkadaşlar. Yalnız evinizde, iş yerinizde, ofisinizde böyle su tesisatı ile ilişkili sorunlar, problemler çıkabilir. Evinizde kanalizasyon, iş yerinizde kanalizasyon, su boruları, boruları falan filan. Bunlarla birazcık böyle ilgilenmeniz, bunlarla birazcık daha haşır neşir olmanız gerekebilir. Evde huzursuzluk varsa biraz daha barış ortamı yaratma açısından oldukça iyi bir dönem olabilir özellikle. Biraz kendi kabuğunuza çekilmek isteyebilirsiniz, hayatınızı düzene sokmak isteyebilirsiniz. Bir şeyler dağılmışsa bir süredir hayatınızda, savrulmuşsanız işte tam da bunları toparlamak etmek için güzel bir zaman. Biraz daha kendi iç dünyanıza dönme ihtiyacınız artabilir. Kendi köklerinizle ilgili araştırmalar yapmak isteyebilirsiniz. Bir tek şu var, mesela diyelim ki evde tadilat yaptıracaksınız. Mesela ustayı beklersin saat 10'da gelir saat 2'de ya da pazartesi beklersin gelir çarşamba. Hani bu tarz böyle gecikmeler, aksaklıklar olabilir. Bilgin olsun sevgili yay ve yükselen yay burçları. Sıra geldi oğlaklara.
Evet.
Oğlak ve yükselen oğlaklar, beklenmedik sürpriz, ani seyahatler gündeme gelebilir bu tutulmayla birlikte ama bu seyahatlerde işte son dakika işte gecikmeler olabilir, bavullar kaybolabilir, internetle ilişkili problemler yaşayabilirsiniz. Ya da işte böyle gittiniz, acayip böyle büyük büyük rötarlar yaşadınız falan. Biraz seyahatlerde böyle son dakika can sıkıcı durumlar gündeme meydana gelebilir. İnternetle ilgili bir şeyler yapmak, diyelim ki bir web sitesi açtırmak istiyorsunuz ve bir gittiniz bir yazılımcıyla anlaştınız. Hemen parayı ödemeyin hızlı bir şekilde ya da hepsini ödemeyin en azından. İşiniz bitsin, hani bittikten sonra paranızın hepsini ödeyin bence. Bu dönem özellikle iletişimle ilişkili konularda yanlış mesajların gitmesi, yanlış anlaşılmanız, yanlış iletişim, hatalı iletişimler söz konusu olabilir. Kardeşlerinizle ilgili çok önemli konular gündeme gelebilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları.
Ev, araba almak için iyi bir süreç olabilir. Özellikle bir araba vesaire bu gibi konular gündeme gelebilir ama ikinci el falan alacaksanız özellikle o arabaya aman dikkatli bir şekilde baktırın, sağını, soluna, bilmem nesine bir eksperle dikkatli bir şeyden gözden geçirdikten sonra, çünkü yanıltıcı etkiler çok fazla, çok yaratıcı bir zihinde olacaksınız. Acayip böyle projeler üreteceksiniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, ama işbirliği içerisinde olacağınız zamanlarda karar alırken ekstra dikkat etmenizde fayda var. Bu aralar manevi konularla ilgili, spiritüel konularla ilgili, ruhsal konularla ilgili okumalar, araştırmalar yapabilirsiniz. Ve sıra geldi Kova ve yükselen Kova burçları.
Güzel. Ve yükselen kovalar.
Finansal konular tutulmayla birlikte hayatınızda ön planda olacaktır arkadaşlar. Bütçenizi çok dikkatli bir yerden değerlendirin. Neptün etkili bir tutulma var. Paranız pul olabilir, kandırılabilirsiniz. Bu aralar aman gözünüzü seveyim, hiç kimseye lütfen borç harç vermeyin. Ya da gelmeyeceğini düşündüğünüz, gözden çıkarabileceğiniz bir paranız varsa onu borç verin, verecekseniz illa. Gelir gider dengenizi dikkatli bir şekilde yönetmenizde fayda var sevgili Kova ve yükselen Kova burçları. Sürpriz kazançlar gelebilir fakat burada bir Neptün var ya, unutkanlık demek Neptün. Bir yerde gittin çat diye cüzdanını unuttun. Ya da işte gittin bir yerde alışveriş yaparken kredi kartını unuttun vesaire. Özellikle bir kafa karışıklığı işte ya da çok değerli bir bileklik, işte annenden gelen bir küpe, bir şey. Bunları kaybedebilirsin, unutabilirsin vesaire, bunlar olabilir. Parayla ilgili konularda özellikle birazcık daha dikkatli adım atmak gerekiyor özellikle. Bir de sizi kendinizi değersiz hissettirecek her türlü ortamdan hızla kaçın ve uzaklaşın. Hem de bu tutulma zamanı içerisinde sanat, yaratıcılık veya böyle spiritüel konulardan belki de kazanç elde edebilirsiniz ya da belki bu yöne doğru bir ihtimal gitmek isteyebilirsiniz. Bir de özel hayatınızda aman gözünü seveyim, gözünüzde hiç kimseyi çok fazla büyütmeyin. Sandığınız gibi çıkmayabilir karşınızdaki insanlar. Biraz aklınızda bu aralar bir parça dalgın olabilir. Ve son burcumuza geldi sıra. Evet, balık ve yükselen balık burçları.
Balıklardayız.
Tutulma sizin burcunuzda. Fiziki görünümünüz, sağlığınız, yetenekleriniz, hedefleriniz ön planda sevgili arkadaşlar. Ortak veya partnerinizle ilgili her türlü stresten uzak durmanızda fayda var. Özellikle iletişim sorunları, gereksiz yere saçma sapan anlaşmazlıkları kocaman hale getirmeyin, büyütmeyin sevgili arkadaşlar. Özellikle teknolojik aletlerle ilgili bu dönem birazcık daha böyle problemler yaşama ihtimalimiz bir parça daha yüksek olabilir. Bu dönem içerisinde tam da Neptün burcunuzda seyahat ettiğinden dolayı Kendinize çok fazla böyle acımasızlık yapmayın. Kendi kusurlarınızı, hatalarınızı ya da yani hepimiz insanız ve bazen hata yapabiliriz. Hal böyle olduğu zamanlar kendinize çok fazla kızmamanızı özellikle tavsiye ederim. Bir proje başlangıcı içerisinde olabilirsiniz. Yeni bir şeyler, yeni adımlar atmak istiyor olabilirsiniz sevgili balık ve yükselen balıklar. Ama dikkatli adım atın. Neptün tam da burcunuzda ya. Tam anlamıyla her şey büyük bir sis bulutu içinde olabilir. Tam olarak bir şeyleri net bir şekilde göremiyor olabilirsiniz. Ve bir şeyi tutturmayın illa. İlla olsun, illa yapacağım. Bir şey olmuyorsa da, engel çıkıyorsa da bilin ki bunda da bir hayır vardır sevgili arkadaşlar. Bir de eğer ki hayatınızdaki insanlar, çevrenizdeki ikinci veya üçüncü insanlar sizi iş konusunda, para konusunda, ilişkiler konusunda uyarıyor ise lütfen onların söylediği şeyleri dikkate almanızı rica edeceğim sizlerden sevgili balık ve yükselen balık burçları. Ha Neptün burcunuzda yani mesela evet biraz böyle gerçi artık sezon sonu geldi ama mesela yüzmek, su ile ilgili bir şeyler yapmak için iyi bir zaman, terapilere başlamak için çok iyi bir zaman, ruhsal açıdan size böyle iyi gelecek meditasyon vesaire yapmak için tatlı ve iyi bir zaman aslına bakarsanız. Ama hani bunun dışında çok da büyük bir sıkıntı yok sevgili balık ve yükselen balık burçları.
Ağzına sağlık. Vallahi hiç şeysiz o kadar böyle güzel orantılı anlattın ki kimse beni az anlattı. Hayır beni çok anlattı vallahi demedi.
Vallahi diyemez.
Çok özenli.
Bu sefer özen gösterdim.
Ha, hep özen gösteriyorsun da bazen ben de böyle coşturuyorum seni. Bu sefer o yüzden hiç sesimi çıkarmadım.
Evet böyle güzel oldu. Herkes böyle geniş geniş rahat rahat böyle anlattı.
Ağzına sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.